Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Dış Ticaret Dünyası'ndan sizlere bayram sonrası yine iyi bir konukla, yine üst düzey bir profille karşınızdayız Dış Ticaret Dünyası olarak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz.
Ben anons etmek istiyorum müsaadenizle çünkü bu anons kısmını biraz geriye bıraktım.
<laughs> Hoş bulduk.
Hem iyi bir dış ticaret ismi, dış ticaret piyasasının iyi bir ismi Betül Hocam, hem de benim öğretmenim. Hocam. Dolayısıyla da altını çizerek anons etmek istedim. Dış Ticaret Üniversitesi Sanayi Politikaları ve Kalkınma Merkezi SANAM Müdürü.
İstanbul Ticaret Üniversitesi.
Ben ne dedim?
Dış Ticaret Üniversitesi.
<laughs> Pardon.
<laughs> O kadar çok dış ticaret deyince.
<laughs> İstanbul Ticaret Üniversitesi Sanayi Politikaları Kalkınma Merkezi SANAM Müdürü Profesör Doktor Betül Gür. Hocam dikkatli bir şekilde anons edeyim derken birazcık karıştı. Kusura bakmayın.
Aslında ne kadar doğru
Estağfurullah.
Bu da dikkat çekici oldu.
bir karıştı. Erdem güzel biliyor musun? Bak mesela çünkü Ticaret Üniversitesi'ni biz hem dış ticaretin hem ticaretin o kadar merkezinde görüyoruz ki.
Evet.
O anlamda da aslında çok da bir anlamda da yani o doğruyu buldun. Yanlış söyleyerek doğruyu buldun.
Evet. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Ticaret Odası gerçekten üniversitesiyle birlikte düşündüğümüzde önemli bir kurum.
Doğru. Dünyada çok büyük bir yapı yani.
Evet, dünyada, Avrupa'da en başta gelen ticaret odalarından birisi.
Doğru.
İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak da böyle bir kurumun üniversitesi olmak gurur verici. O yüzden <laughs> teşekkür ediyorum.
Sizi ağırladığımız için biz de mutluyuz gerçekten de.
Çok mersi.
Ya ben de orada eğitim almış insanlardan birisi olarak gerçekten çok iyi bir okul olduğunu söylemem yanlış olmaz hocam.
Evet.
Erdemciğim ilk sözü ben alabilir miyim?
Lütfen buyurun.
İzin verir misin? Tamam.
Estağfurullah hocam.
Şimdi hocam beni konuk olarak almıştı İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin kendi düzenlediği programına. Çok yönlü bir hocamız kendisi ve özellikle döngüsel ekonomiyle ilgili çalışıyorsunuz, sürdürülebilirlikle ilgili çalışıyorsunuz ve bunları göz önünde bulundurarak yani hem sürdürülebilirliği hem döngüsel ekonomik ilişkilerini ki çok önemli bir kavram, biraz onları da açıklayarak aslında. Şimdi Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin politikalarına uyumla ilgili bir çabası var, çalışmaları var ve buna ilişkin bir sürdürülebilir dış ticaret yapısı oluşturmaya çalışıyoruz. Ve sizin de aslında ki biraz sonra gireceksiniz muhtemelen, projeleriniz var yönettiğiniz bu konuyla ilgili. Onları da dinleyeceğiz ama biraz da sektör bazlı da spesifik bahsederek Türkiye Avrupa Birliği'nin bu bahse konu politikalarına ne kadar uyum sağlıyor? Gerçekten uyum sağlayabiliyor muyuz? Ve Gerek de var mı bunlara? Yani biz böyle bir mecburiyetimiz var mı Avrupa Birliği politikalarına uyum sağlamaya diyeyim ki size daha fazla anlatma imkanı olsun.
Evet.
Buyurun hocam.
Tabii konu çok geniş aslında. Sürdürülebilirlik tarafından, döngüsel ekonomi tarafından konuyu ele almak gerekiyor. Türkiye tarafından, Avrupa Birliği tarafından çok geniş perspektifleri olan çok yönlü bir konu aslında. Sadece iktisadi anlamda değil. İşin toplumsal tarafı var, çevresel tarafı var, iktisadi tarafı zaten temel bir konu. Dolayısıyla neresinden tutsanız sonu gelmeyen bir konu. Biz sürdürülebilirlik kavramını aslında ilk olarak çevre, çevre korunması, çevre politikaları bu şekilde ele alındığını görüyoruz. Ama işin aslında sadece çevreyle, çevreyi korumayla ilgili olmadığını da zaman bize gösterdi. Şöyle ki teknolojik gelişmeler çok önemli aslında toplumlarda. Teknolojik gelişmeler, biz ekonomi teorisinde arz şoku olarak görüyoruz teknolojik gelişmeleri. Toplumların üretim kapasitelerini arttırıyor. Ciddi anlamda bir arz şoku ile uzun dönemde üretim hacmini arttırıyor. Tabii üretim artışıyla birlikte bu aynı zamanda tüketimi de arttırıyor. Her arz kendi talebini yaratır şeklinde klasik iktisadın bir teorisi var.
Doğru.
Dolayısıyla hem arz tarafından hem de beraberinde talep tarafından ekonomilerde aşırı bir büyüme kaynak baskısını da yaratıyor. Bu kaynak baskısı özellikle üretimde kullanılan ham maddeler noktasında aslında kaynakların daha çok kullanılması, ham maddelerin daha çok kullanılması, daha verimli kullanılması gerekliliğini de ortaya çıkarıyor.
Daha verimli kullanılması değil mi?
Bu kaynaklar üzerine kullanım açısından ortaya çıkan baskı da tabii ki çevrenin korunması, çevrenin üretim faktörlerinden özellikle doğal kaynaklar noktasında bozulma, kirlenme gibi, yok olmaya yüz tutma gibi bir takım endişeleri, riskleri ortaya çıkarınca Avrupa Birliği de bu noktada özellikle çevre korumayla ilgili bir takım politikalar uygulamaya başlıyor. Çevre koruma eylem planları şeklinde kendisini gösteriyor. Fakat sanayileşmeyle birlikte, sanayileşmenin gelişmesi, artmasıyla birlikte, hız kazanmasıyla birlikte biz birinci sanayi devriminden sonra bu hızlı sanayileşmeyi aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sonrasında da görüyoruz. Çünkü bir bağımsızlık hareketleriyle hızlı ve çok sayıda bağımsızlığını kazanan ülkeler var.
Doğru.
Az gelişmiş ülkeler, bağımlılık teorileri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla kalkınma iktisadı şeklinde farklı bir yapı ortaya çıkıyor. Yani çevreyi korumakla ilgili bir takım politikalar beraberinde aslında zaman içerisinde iktisadi bir sorun olarak bir takım politika belgeleri oluşturmaya getiriyor işi ve yeni kavramlar ortaya çıkartıyor. Yani çevreyi korumadan, çevre eylem planlarından kalkınma, ama nasıl kalkınma?
Sürdürülebilir bir kalkınma. Yani sadece sanayileşmeyle üretimi arttırmak ve büyümeyi sağlamak, iktisadi büyüme değil, büyümeyle birlikte gelişmenin ortaya çıkardığı hayatın her alanında daha müreffeh yaşama, sosyal ve beşeri göstergelerin de ekonomik göstergelerle birlikte iyileşmesini zorunlu kılıyor. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınma kavramı yavaş yavaş çevre koruması tabii ki her zaman var, ihmal edilmiş değil ama beraberinde daha fazla ele alınan <coughs> affedersiniz, kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir takım politika belgeleri Avrupa Birliği nezdinde ortaya koyulmaya çalışılırken sürdürülebilir kalkınma kavramı temelinde biz bunları görüyoruz. İşte Ortak Geleceğimiz raporunda gelecek nesillerin yaşam hakkını ellerinden almaksızın bugünkü ihtiyaçlarımızı karşılama noktasında görüyoruz biz bu kavramı. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının çok ortaya konulduğunu görüyoruz.
Çok da önemli.
Sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla birlikte 17 maddede toplanan sorumlu ve sürdürülebilir üretim, tüketim, şehirler, yaşam, cinsiyet eşitliğinin sağlanması, havada, suda, karada yaşamın, biyoçeşitliliğin korunması gibi bütün bunları içeren Avrupa Birliği pek çok belge, politika belgesi ortaya koyarken Türkiye'nin de buna tabii ki uyum sağlaması gerekiyor. Gerekiyor mu dediniz? <laughs> Evet, gerekiyor. Çünkü küresel bir sistem içerisinde hep beraber serbest ticaret ilişkileri içerisinde aslında karşılıklı bir bağımlılık çerçevesinde hareket ediyoruz.
Hocam her şeyi bir kenara bırakın. Tüccar bakışıyla söyleyeyim. İhracatımızın yüzde neredeyse 55'i Avrupa topraklarına.
Evet, esasen 60, evet, %40 kadarı Avrupa Birliği üyesi ülkeler ama Avrupa Birliği üyesi ülkelerin dışında da biz kıta Avrupa'sında yine ihracat yapıyoruz.
60'ı hatta. Avrupa Birliği ülkelerine. Tabii tabii tabii.
Yani toplamda aslında %60'lara varan bir ticaret hacmimiz var.
EFTA, İngiltere.
Toplam ihracatımızın bu kadar büyük bir kısmını biz Avrupa Birliği ülkelerine ve diğer Avrupa ülkelerine yaparken Avrupa ülkelerinin, Avrupa Birliği'nin regülasyon belgelerine uyum sağlamamak, o müktesebatı görmezden gelmek esasen çok da anlamlı olmuyor. Bir şekilde çünkü muhatap olmak durumundasınız. Gönüllü olarak bu işbirliği içerisinde zaten Avrupa Birliği üye ülkeleri bu gönüllülük çerçevesinde bir arada regülasyonlar, politikalar uygulayıp ortak politikalar geliştirip uyguluyorlar. Kendi üyelerinin dışında, Avrupa Birliği'nin dışında ya da kıta Avrupa'sının dışındaki ülkelerde de gönüllü olanlar yine evet, ama gönüllü olmasanız bile mutlaka karşılıklı bağımlılığın getirdiği bu ticari ilişkiler içerisinde siz zaten bu politikalara uymak, bu regülasyonlara uymak durumundasınız. İhracatınızın Dediğiniz gibi %60 kadarı kıta Avrupa'sına yapılıyor, Avrupa Birliği ve diğerlerine. Üstelik ne ihraç ediyoruz diye baktığımızda da ihraç ettiğimiz ürünler Avrupa Birliği'nin sürdürülebilirlikle ilgili, döngüsel ekonomiyle ilgili bu eylem planları, özellikle burada iki tane belgeden bahsetmek isterim aslında. Avrupa Yeşil Mutabakatı en temel aslında belge, 2015 itibarıyla hazırlanan ve Döngüsel Ekonomi Eylem Planı hem 2015'te hem de yenisi güncellenerek ve kapsamı genişletilerek 2020'de çıkarılan yeni Döngüsel Ekonomi Eylem Planı.
Evet.
Bunlar çok temel belgeler ama sadece bunlar değil tabii ki. Pek çok regülasyon belgesi düzenlenmekte, direktifler yayınlanmakta. Avrupa Birliği demek zaten işte öncü olmak, kural koyma, hedef koyma, politika uygulama noktasında mimar.
Tabii canım, dünyanın o konuda örnek aldığı bir şey yani, yapı yani.
Evet.
Neden böyle hocam?
Neden böyle?
Neden Avrupa Birliği?
Avrupa Birliği, şimdi <laughs> neden Avrupa Birliği? Neden olmasın ki diye bir soruyla.
Güzel soru.
Yo yani tabii ki nedenleri herkesce malum ama sizin bakış açınızla duymak istiyorum.
Şimdi çok farklı sebepleri var. Şimdi bir kere, evet. Şimdi bir kere baktığımızda neden Avrupa Birliği olmasın? Çünkü zaten Avrupa Birliği oluşurken bir güç oluşturmak maksadıyla hareket ediyor.
Var.
Yani dolayısıyla bir iddiası var. Amerika Birleşik Devletleri karşısında küresel ekonomi ve siyasette öncü olmak, lider olmakla, yani kuruluşu itibariyle hani baktığımızda başlangıçta geldiğimiz noktada da pek çok farklı güç var, lider.
Artık sadece ABD karşısında değil. Evet. Geldiğimiz noktada da başta Çin olmak üzere, evet.
Dolayısıyla bir iddiası var, bir öncü olmak noktasında bu tür belgeleri, bu tür politikaları uygulaması bence çok normal. Dönelim. Avrupa Birliği uygulamayacak da kim uygulayacak <laughs> diyeyim. Şimdi günümüz açısından baktığımızda bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında Çin gibi dediğiniz üzere farklı güçler var ama mesela Amerika Birleşik Devletleri mi önce olsun mesela? Şimdi bakıyoruz Paris İklim Anlaşması, 2015 yılında imzalanan Paris İklim Anlaşması'nda küresel ısının sanayi devrimi öncesine çekilmesi, %2'nin altına, özür diliyorum 2 derecenin altına, hatta 1,5 mümkünse çekilmesiyle ilgili prensip kararları. İşte mesela gelişmekte olan ülkelerin üretimle, yatırımla ilgili politika belgelerini oluştururken bu çerçevedeki hükümlere uygun şekilde politika ulusal belgelerini hazırlamaları, bütün bunları içeren bir Paris İklim Anlaşması'ndan bahsediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bunu imzalamıştı ama 1. Trump döneminde 2017'de Trump başa gelince dedi ki ben Paris İklim Anlaşması'ndan çekiliyorum. Sonra Biden geldi 2021'de tekrar imza koydular. Şimdi ikinci Trump döneminde Birleşmiş Milletler'e hatta niyetini de bildirdi. Amerika tekrar evet çekilmek istiyorum şeklinde.
Ortada.
Şimdi Amerika mı <laughs> öncü olacak? Onun mu öncü olmasını beklemeliyiz?
Çünkü o sadece ekonomik bakıyor olaya da ondan.
Aynen, aynen. Veya Amerika'yı bir kenara koyalım. Bir başka önemli güç Çin.
Şimdi en yüksek büyüme oranlarıyla en yüksek karbon salınımına, hatta %30'lar küresel karbon sera gazı salınımı açısından baktığımızda %30'u Çin'den kaynaklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri de yine en büyük kirleticilerden.
Doğru.
%13 gibi bir orana sahip. Şimdi en büyük kirleticilerden mi beklemek lazım, Çin'den mi beklemek lazım? Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin aslında bu noktadaki öncü rolü biraz da bu iddiasından kaynaklanmakta ve diğer rakiplerin de isteksizliğinden <laughs> aslında fırsat buluyor diyebiliriz belki.
Hocam iklim konusunda, çevre konusunda lider rolü var hatta yani.
Evet, tabii mesela bu liderlik bahsettiğimiz nedenlerin yanı sıra küresel bir takım gelişmelerden de kaynaklanıyor da diyebiliriz bu niyet göstergesi. Çünkü yakın geçmişte yaşadığımız bir pandemi var. Pandeminin ortaya çıkardığı maliyetler var. Bu maliyetler her ne kadar yeşil dönüşümü biraz sekteye uğratmış olsa da yine de bundan geri dönüş söz konusu değil Avrupa Birliği için. Geri döndüm vazgeçtim demiyor, bilakis bazı hedefler gecikmeli de olsa bu maliyetler sebebiyle devam ediyor. Şimdi bu maliyetleri, Covid-19'un getirdiği maliyetleri bir kenara koyduğumuzda, öte taraftan Rusya-Ukrayna savaşı yine Avrupa'nın içerisinde doğmuş ve bir enerji krizi şeklinde de kendisini göstermiş. Zaten enerjide Avrupa'nın son yıllarda yine maruz kaldığı yüksek bir enerji bağımlılığı varken alternatif enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynakları arayışı içerisine de girdiğini görüyoruz. Bunlar da aynı zamanda birer itici güç, birer neden olarak aslında karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Yani hem rakiplerinden kaynaklanan, hem kendi iç dinamiklerinden kaynaklanan, hem küresel gelişmelerden kaynaklanan aslında pek çok çerçevede bu öncü rolünü görüyoruz diyebiliriz. Şunu da söylemek isterim eğer uygunsa, az önce söylemiştiniz. Çok geniş bir konu olunca laf lafı açıyor, söyleyeceklerimizin sınırı yok. Türkiye de buna uyum sağlamak zorunda mı demiştiniz ya, oradan da biraz bahsediyorduk.
Evet.
Evet, uyum sağlamak zorunda. İhracatımızın dediğiniz gibi %60'ı veya yeşil mutabakat çerçevesinde Avrupa Birliği'nin temel regülasyon belgesi olan yeşil mutabakata, özellikle de bunun bir alt kırılımı olan sınırda karbon düzenleme mekanizması çerçevesinde söz konusu olan alüminyum gibi, demir çelik gibi, kimyevi maddelerde özellikle gübre gibi, çimento gibi pek çok sektör bizim Avrupa'ya yaptığımız en büyük ihracat kalemleri. Sanayinin içerisinde en çok bu sektörlerde biz ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla hem toplam ihracatımızın büyük bir kısmı Avrupa'ya yapılırken hem de Avrupa Birliği'nin uyguladığı sınırda karbon düzenleme mekanizmasına En fazla maruz kalacak olan, karbon fiyatlama konusunda buna en çok maruz kalabilecek olan sektörler de biz ihracatımızı yaparken tabii ki biz bu yeşil dönüşümü ve Avrupa Birliği'nin politikalarına uyum sağlamak zorundayız. Şimdi hem bizim dış ticaretimizle ilgili bu tarafı aslında dikkate alırken şunu da görmezden gelmemek lazım bence. Şimdi Avrupa bizim çok yakınımızda, hemen yanı başımızda, her ne kadar kıtaların içinde küçük bir kıta olsa da büyük bir pazar sonuç olarak.
Doğru. Popülasyon yüksek.
Hemen yanı popülasyonu yüksek, gelir dağılımı açısından, gelişmişlik açısından baktığımızda yüksek bir potansiyele sahip. Dolayısıyla yine uluslararası ticaret teorileri içerisinde biz hep anlatırken öğrencilerimize taşımacılığın, lojistiğin maliyet anlamında ne kadar büyük bir kalem olduğunu da söylüyoruz. Bizim böyle bir kaleme ihtiyacımız yok. Yani maliyetlerimiz lojistik anlamda baktığımızda hemen yanı başımızdaki büyük bir pazar açısından son derece düşük bir maliyet kalemi. Şimdi mesela Çin'e bakıyoruz, dünyanın öteki ucundan bir diğer ucuna işte karasından, havasından, denizinden, demir yolundan pek çok koridorlarla Pekin'den Londra'ya en düşük maliyetlerle mallarını taşıyabilecek şekilde rotalar yapmaya çalışıyor. Lojistik ağlarını zenginleştirmeye çalışıyor. Öte taraftan mesela yine son dönemlerin önemli bir gelişmesi Suudi Arabistan. Yine büyük bir yatırım hamlesi yaptığını görüyoruz. Süveyş Kanalı'na rakip olur mu şeklinde Neom'du galiba bir şehir, bir sanayi şehri. Hem yeşil dönüşüm hem dijital dönüşümün söz konusu olduğu ve büyük bir liman aynı zamanda kenti bir hub olabilecek şekilde. Şimdi küresel anlamdaki aktörlere baktığımızda böylesine büyük yatırımlarla lojistik ağlarını genişletmeye çalışırken, tedarik zinciri kanallarını geliştirmeye, bu yollardan ortaya çıkan maliyetlerini minimize etmeye çalışırken biz neden yanı başımızdaki, özellikle de bizim için çok önemli bir pazarı neden kaybetmiş olalım ki? Üstelik de ne diye kaybedeceğiz? Yani kirli bir şekilde üretim yapalım mı diyeceğiz?
Yok hocam, orası aslında yani siz de biliyorsunuz, hocam çok vakıf zaten konuya.
<laughs> Öyle değil mi? Pek çok neden.
Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan hikayesi orası.
Evet.
Kimse Avrupa'yı kaybetmek istemiyor ama açmazlarımız çok.
Tabii.
Özellikle bu konuda, dönüşüm konusunda ben ülkemizin yeşil mutabakattan ziyade döngüsel ekonomi üzerine odaklanmasının daha faydalı ve daha hızlı sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Avrupa'ya ihracatın geliştirilmesiyle ilgili. Çünkü döngüsel ekonomi kuralları, döngüsel ekonomi koşulu, döngüsel finansman, döngüsel sanayi, bunları başlık altına alıp incelemeye başladığınızda yeşil mutabakattaki notlardan Dünyanın kirlenmesine daha faydalı notlar görüyorsunuz aslında. İki başlık ama birbirinden ayrı.
Ben Evet.
Hocam son 5 dakikamız sizin için.
Hocam süre bitiyor yalnız.
Evet, hızlıyız.
<laughs>
Ama daha yeni başlamıştık.
Ben bir proje var.
<laughs>
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde notlarda dikkatimi çeken sizin öncülüğünüzle yürütülüyor. Ben bundan bahsetmek istiyorum.
Evet, tabii sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi deyince Avrupa Birliği sadece regülasyon belgeleri, politika belgeleri oluşturmakla değil, bunu yaymak, bilinçlendirmek amacıyla da tabii ki hareket, politikalar.
Çok güzel de bir etkinlik yaptınız. Ben de yer aldım o etkinlikte.
Evet, çok teşekkür ediyorum desteğiniz için her zaman.
Hatırlatıyorum. Projeden bahsediyoruz. Son 4 dakika.
Evet, Jean Monnet kürsüsü, Döngüsel Avrupa Birliği Sanayi Politikaları, Döngüsel Ekonomi ve Sürdürülebilirlik Jean Monnet Kürsüsü. Jean Monnet projelerinin Avrupa Birliği çerçevesinde modüller halinde, chair'lar, yani kürsüler halinde ya da burs programları var. Bizimkisi chair, yani hem lisans hem yüksek lisans hem de doktora düzeyinde sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi konusunda eğitim veriyoruz, eğitim öğretim yapıyoruz, öğrenciler yetiştiriyoruz, tezler, dersler yapıyoruz.
Hocam detayına girerseniz çok uzun sürer. Bence bir asıl şeyini verirseniz, hani ana fikrini. Ben biliyorum da izleyicilerimizin de bilmesi açısından önemli.
Evet, hem akademik anlamda sürdürülebilirlik ve döngüsellik anlamında öğrenci yetiştirmek, seminerlerle, workshoplarla, bu arada workshopumuz ve seminerimiz var.
Aslında gelecek nesilleri yetiştiriyorsunuz bu manada.
Kesinlikle. Bugünden gelecek nesilleri yetiştirip diğer dissemination'larla da workshoplar, seminerlerle de mevcut toplumda bu bilinci geliştirmeye çalışıyoruz. Çok önemli bir proje. Haziran ve Temmuz ayları içerisinde etkinliklerimiz hızla devam ediyor. Seminerlerimiz, konferanslarımız Jean Monnet Chair olarak. Sizleri de ilgilenen bütün araştırmacıları, öğrencileri, kamu, özel sektör temsilcilerini, herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz.
Ona ben de bir katkı yapabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun hocam, buyurun.
Şimdi hocamın söylediklerine şöyle bir katkı yapacağım.
Buyurun.
Aslında bu proje, ben siz anlattığınız için bildiğim için söylüyorum. Benim de biliyorsunuz uzmanlığım, doktoram Avrupa Birliği üzerine olduğu için de şimdi çok takip etmeye gayret ediyorum. Aslında biraz önce anlattıklarınızın, yani döngüsel ve sürdürülebilir bir yapıya dönüşmesinin, Avrupa Birliği öncülüğünde dünyanın diyorum ben bunu aslında.
Evet.
Bir anlamda yine oyuncuları insanlar olacağı için en nihayetinde o insanların aslında buraya bu söylediğimizi hazır hale getirmesini sağlıyorsunuz ve yaygınlaştırmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Yetiştirir. Evet, o bilincin. Evet.
Dolayısıyla siz bunu yaptıktan sonra inşallah önümüzdeki dönemde hocamı tekrar çağırıp aslında çıktılarını dinlememiz lazım.
Çıktılarını konuşalım. Evet, çok doğru.
Hocam doktora programı açarsanız öğrencilerinizden biri olurum yine.
Çok da iyi olur.
<laughs> Çok güzel, memnuniyetle başımızın üstünde ilgilenen herkes başımızın üstünde yer
<laughs> Bu konuyla ilgili.
Çok da güzel olur doktora
sahibi, ne güzel.
Evet, evet,
konusu aslında, evet.
<chuckles>
evet.
Bununla ilgili de.
Yani 2 dakikamız var. Hocam siz de Betül Hocam birçok şey söyledi. Sizin hakim olduğunuz konular.
Evet, evet.
Siz de bir toparlama yaparsanız.
Ha, ben şunu... Olur. Şimdi aslında hocamın söyledikleri tabii son derece önemli. Şimdi Avrupa Birliği'nin tabii bu iklimle ilgili özellikle çıkışı doğru. Amerika bunu erteliyor, öteliyor. Dün yine Trump'ı dinledik yine Amerika'dan inciler diye Ben ona başlık açıyorum ama Trump enteresan bir adam ama zannediyor ki yani Allah'ın bu konuda bir şeyi yok, erteleme ajandası yok.
Evet.
Yani dünya tükeniyor. Dolayısıyla çevresel anlamda bu tükenilirliğe de bir an önce müdahale etmek lazım.
Evet.
Çevresel tedbirlere daha doğrusu. Bunlar öteleniyor, erteleniyor ayrı ama dünyanın gündemi değişti hocam. Önümüzdeki hafta ben TAYSAD'da çok önemli bir zirvede konuşmacı olacağım. Dünyanın son 6-7 yılını incelediğimizde aslında en önemli öne çıkan şeyler biz Trump'tır, işte bilmem Covid'tir, şudur budur diyoruz ama aslında çok ciddi bir doğuda döngüsel değişim var.
Değişim.
Yani bu değişim aslında Avrupa Birliği açısından da herhalde siz de farklı düşünmüyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Avrupa'nın tedbirlerini ve bu konudaki atacağı adımları da etkiliyor.
Elbette.
Ama Avrupa Birliği hep öncüdür döngüsel sürdürülebilirlik anlamında. Ümit ediyorum bu konudaki çalışmalar, çok fazla kırtasiyesi ve bürokrasisi vardır Avrupa Birliği'nin ama bunlar ümit ediyorum belli noktalarda iyi sonuçlar elde ettirecek bize.
Bu konuda hocam biz de birkaç girişim ve proje yaptık bu konuyla ilgili. Hatta birkaç yine hocamız Marmara Üniversitesi'nden hocalarımız da katıldı. Rana hocam da sağ olsun katıldılar. O da evet biliyorum onun için.
Birlikte de çalışıyoruz Rana hocamızla, ortak projeler de yapıyoruz, etkinlik.
Rana hocam da liderlik yaptı proje. Ya birkaç şeydi o sohbet seminer serisiydi.
Evet.
Dolayısıyla işte bu Doğu'nun dış ticaret anlamındaki yükselişinin önünde bir bariyer oluşturmak için bu başlığın Avrupa Birliği tarafından siyasi olarak açıldığı fikri de var piyasada tartışılan.
Yeniden yükselişi değil mi? İkinci yükseliş. Tabii tartışmalar elbette ki çok yönlü ama sonuçta bir uygulama var, hayata geçirilen bir şey var.
Evet.
Adapte olmalı ve mücadele etmek için madem eğer böyle bir stratejisi ise karşılıklı olarak ona göre hamlelerin yapılması gerek.
Sonuçta iyiye götüren bir şey bu yani.
Elbette, elbette.
Mesele bu.
Dünya hepimizin ve gelecek nesillere de aynı şekilde kalması gerekiyor.
Kalması lazım.
Daha temiz, daha güzel bir şekilde.
Evet.
Ağzınıza sağlık hocam.
Valla iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem özlemişiz hem de bir sürü dolu şey anlattınız.
Ben de.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz.
Çok sağ olun. Müsaadenizle kapatıyoruz o zaman.
Buyurun.
Sevgili izleyenlerimiz bizden bu hafta bu kadar. Bir dahaki hafta yine farklı bir konukla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.